Merhaba arkadaşlar, Darkorbit Bilgi beşinci bölümünde bugün size Spartan Droid'i nasıl yapılır, Spartan Droid'i için gerekli malzeme olan bölünme kristali nasıl kasılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Spartan'a şu birleştir bölümünden alabilirsiniz. Bu droidler kısmına tıklıyorsunuz. Kısmına tıkladığınızda Spartan Droid'inizi buradan alabilirsiniz. Bu diğer e, droid tasarımlarından farkı şu. Mesela Havok sadece yüzde on vuruş veriyor. Hasar veriyor yani. Herkül ise yüzde on sadece şey veriyor. E, kalkan veriyor. Spartan ise birleştiğinde, yani mesela tek taktığınızda, mesela hepsi full değilse, on tane değilse tek taktığınızda hasarı ve darbe puanını, kalkanı arttırmıyor arkadaşlar. Sadece hasarı ve darbe puanını yüzde bir arttırıyor her bir droid için. Bunun hepsini taktığınızda yüzde on darbe puanı geliyor, yüzde on da hasar geliyor. Ekstra hepsi tam olduğunda yüzde on kalkan gücü geliyor ve yüzde beşte ekstra bir darbe puanı geliyor. Yani yüzde on önceden gelmişti, yüzde beşte buradan geliyor. yüzde on beş darbe puanınızı arttırıyor. Bu Spartan Droid'i. Bu Spartan Droid için bir tane Havok, bir tane Herkül'e ihtiyacınız var. Tabii ki en önemli olan konu ise bölünme kristali. Şurada görüyorsunuz. Kasılması çok zor bir ham madde, öyle söyleyeyim. Yani bu bölünme kristalini mantıklı bir şekilde kasabilirsiniz. Ee, onun da birazdan açıklamasını yapacağım. Yani kapılardan veriyor zaten. Başka hiçbir etkinlikten vermiyor. Bir de giriş bonuslarından veriyor. Yani etkinliklerde bile bunu alamıyorsunuz. O kadar değerli bir ham madde bu. Şöyle göstereyim. Dark Orbit'in forum sitesinde kapılardan ne kadar bölünme kristali düştüğünü size gösteriyor burada. Alfa, beta, gamma gibi, delta gibi kapılarda ne kadar karşısında gösteriyor. Biraz baktığımızda en fazlayı Hades ve Cooper veriyor. Şimdi şöyle, Hades yapabilmek için size grup arkadaşları istiyor. Yani dört kişi girebiliyorsunuz en fazla Hades'e. Yani en az pardon. En az Hades'e dört kişi girebiliyorsunuz ve dört kişi bulmak çok zor. Öyle söyleyeyim. Sürekli Hades yapan birini bulmak çok zor. Gelmiyorlar. Zaten oyuncu bulmak bile zor Dark Orbit'te. Tek kişi olarak varsayıyorum. Yani Hades'i geçiyorum. Kuiper kapısına bakıyorum. yirmi beş otuz tane veriyor. Hemen bakalım Dark Orbit'e. Şöyle Dark Orbit'e dönecek olursak Galaxy Gates kapılarına bir girelim. Kuiper kapısına giriyorsunuz. yüz parça. yüz parçaya mesela Kuiper açtığınızda ödül olarak size yirmi beş otuz tane bölünme kristali veriyormuş. Ama şöyle bir şey, Kuiper kapısında da uridium alamıyorsunuz. Yani o yüz parça çıkarana kadar da inanılmaz zarar ediyorsunuz Uri bakımından. Diğer kapılara bakacak olursak Kronos çok zor açılıyor. Öyle söyleyeyim. Kronos çok zor açılıyor. Şöyle bakacak olursak Kronos'un şuna tıkladığımda gördüğünüz gibi yani bütün kapıları yapmanız gerekiyor. Yani bunu da geçiyorum. Yani şimdi arkadaşlar bunu eledim. Bunu da eledim. Bunu da eledim. Geriye kalan bu kapılar kalıyor. Bu kapıların hepsi zarar arkadaşlar. Bunu yaparsanız uridium olarak çok zarar edersiniz bu bölünme kristalini kazarken. Bakmayın size yirmi beş otuz tane verdiğine. Ama bunlara baktığınızda zarar edeceğinizi birazdan anlayacaksınız. Alfa, beta, gamma'yı direkt geçiyorum. Az veriyor. Şurada gördüğünüz gibi beş ile on arası veriyor. Gamma zaten arada bir açılıyor ki yine seksen iki parça. Zor açılan bir kapı. Delta aynı şekilde yüz yirmi parça, yine zarar edersiniz. Buraya da geçiyorum. Epsilon on on beş arası veriyor. Bunu da geçiyorum. Niye? doksan dokuz parça. Zeta yüz on bir parça zaten. Bunda komple zarar edersiniz. Sadece bölünme kristali kasacaksınız. Kappa aynı şekilde yüz yirmi küsur bir parça. Bunda da zarar edersiniz. En mantıklı yöntem lambda arkadaşlar. kırk beş parçaya açılıyor. kırk beş parçaya açılan bir kapı lambda. Çok basit yani. Çok ucuza açarsınız o kapıyı. Ve size garanti olarak en düşük on, en fazla on beş veriyor. Yani bir Spartan için yapmanız gereken iki yüz yirmi beş bölünme kristali. Zaten Rinus kasarken, e, Rinus kasarken yani Zeta yapmanız gerekiyor. Tabi Zeta, bayağı bir Zeta yapacağınız için Prometheus için bayağı bir Zeta'ya ihtiyacınız olacak. O yüzden e, size zaten Zeta'dan da bir sürü şey gelecek. Bölünme kristali gelecek. Yani siz son dört, üç dört tanesini falan bu taktikle yapın. Lambda yaparak arkadaşlar. Sürekli lambda yapın. Habire lambda yapın e, ve lambda yapınca veriyor. Bu arada çift katlayıcı günlerde bölünme kristali iki katını vermiyor. Yani hafta sonunu bekleyip durun, beklemeye durmayın. Şu anlamda bekleyebilirsiniz. Şimdi mesela Galaxy Gates'leri hafta sonu e, daha ucuza basabiliyorsunuz ya, yüzde on beş gibi bir indirim veriyor. yüzde on beş gibi bir indirim verdiğinde, bir de indirim çektiğinizde, bir de V I P'niz olduğunda elli beş uridium'a lambayı dünyalar kadar lambda açarsınız arkadaşlar. Zaten Uri kasma yöntemlerini de diğer videolarda gösterdim. Dünyalar kadar açarsınız. Siz zaten yapmayacaksınız. Bot yapacak. Botu ayarladığınızda her türlü bu kapıyı yapacaktır ve bölünme kristaline sahip olacaksınızdır. Bu videoda size en mantıklı bölünme kristali nasıl kasılır, Spartan Droid'e ne işe yarar onu göstermeye çalıştım. Diğer Darkorbit bilgi videolarında daha iyi videolar gelecektir. Kanala abone olun, e, videoyu like atın ve Discord kanalımıza kesinlikle gelmeyi unutmayın. Botun tüm kullanımları bizim Discord kanalımızda. Sadece botla alakalı değil, oyunla da alakalı bilgiler var. Diğer videolarda görüşmek üzere.